Evet değerli izleyiciler, yayınımızın bu bölümünde önemli insan sağlığı ile ilgili önemli bir konuyu gündeme getirelim istiyorum. Kanıksanan, aslında bilinen ama ne kadar büyük boyutlarda, vahim boyutlarda olduğu belki bilinmeyen bir problem bu. Rahim ağzı kanseri, serviks kanseri tıbbi adıyla bu konuda iki değerli konuğum var. Ece Vahapoğlu gazeteci, televizyoncu, yazar, meslektaşım. Günaydın Ece, hoş geldin programa.
Günaydın, hoş bulduk.
Ve değerli hocamız Profesör Doktor Fuat Demirci, Jinekoloji ve Obstetrik Derneği değil mi?
Evet.
Bu derneğin yönetim kurulu üyesisiniz. Çok çarpıcı bilgiler, rakamlar var. İsterseniz sizden başlayalım. Türkiye'deki tabloyu bir özetleyelim. Türkiye dünyada ne durumda ve dünyadaki bu hastalığın, rahatsızlığın boyutlarını sizden bir dinleyelim.
Rahim ağzı kanseri bildiğiniz gibi rahim ağzından kaynaklanan bir kanser ve dünyada ikinci sırada, kadın kanserleri içerisinde ikinci sırada.
Ölüm oranları açısından.
Ölüm, yakalanma ve ölüm oranları açısından da dünyada yaklaşık 500 bin kadın yılda rahim ağzı kanseri oluyor.
Yakalanma. 500 bin.
Bunlardan 270 bin kişi de ölüyor. Bu şu anlama geliyor. Her iki dakikada bir kadın ölüyor dünyada.
Ve hastalığa yakalanan iki kişiden biri neredeyse ölüyor.
Evet, ölüyor. Evet.
Çok vahim değil mi oranlar yüksek?
Evet, ciddi bir kanser ve bu ölümlerde %80'i az gelişmiş ülkelerde oluyor. Ülkemizdeki durum istatistik verilere baktığımızda daha farklı. Bizim ülkemizde de yaklaşık yılda iki kadın rahim ağzı, günde iki kadın rahim ağzı kanserinden ölüyor ve dört kadın, evet, dört kadın da rahim ağzı kanseri oluyor.
Günde iki kişi, günde.
Ciddi bir sağlık problemi rahim ağzı kanseri.
Evet. Bu metastaza mı yol açıyor? Yani rahim ağzındaki kanser vücudun muhtelif yerlerine yayılıyor da bu şekilde mi insanlar hayatını kaybediyor genellikle? Onkolojik açıklaması nasıl bunun hocam?
Yani bizim gibi ülkelerde genellikle geç kalındığı için metastaz yapıyor ve ameliyat dışı tedaviler ancak ön plana çıkıyor. Ya kemoterapi, radyoterapi gibi tedavi yöntemleri.
Geç kalınması ne demektir? Hangi zaman dilimini kastediyorsunuz örneğin?
Şimdi rahim ağzı kanserinde normalde temel olan tarama yöntemi pap smear dediğimiz rahim ağzından süprüntü alınmasıdır. Bunun yılda bir kez mutlaka yapılması gerekir.
Bütün sağlıklı insanların bir kere yapmasını mı tavsiye edersiniz?
Ya bütün sağlıklı kadınların jinekolojik muayene ve bu muayene sırasında da pap smear'ın alınması gerekir.
Zor bir işlem midir bu?
Zor bir işlem değil, basit muayene sırasında yapılan bir işlem ve az gelişmiş ülkelerde rahim ağzı kanserinin fazla görülmesinin nedeni de bu rutin kontrollerin olmaması ve pap smear'ın alınmaması.
Evet. Peki bu kontrol yapıldığında sözü edilen problem tespit edilirse erken bir safhada ne yapıyorsunuz? Nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Çok basit yöntemlerle, küçük cerrahi müdahalelerle halletmek mümkün.
Evet.
Ece Hanım da annesiyle ilgili bir bilgi verecek sanıyorum.
Birazdan soracağım kendisine.
Daha basit küçük cerrahi yöntemlerle halletmek mümkün.
Evet.
Şimdi Hayat Ağacı Sağlık Platformu adında bir platform yaratıldı. Bu konudaki duyarlılığı arttırmak için hem akademisyenlerin hem sivil toplumdan bazı insanların hem de Ece Vahapoğlu gibi kamuoyunu yakından takip ettiği ünlü simaların katıldığı bir proje bu.
Evet.
Evet.
Biraz Ece lütfen bundan bahseder misin? Neleri kapsıyor?
Tabii ki.
Sonra annenle ilgili o deneyimi de sana sormak istiyorum.
Evet, tam çünkü hocamızın anlattığı şeyle çok örtülü aslında. Şöyle sıcağı sıcağınayken yani annem beni ve kız kardeşimi doğurduktan sonra tabii ki düzenli doktor kontrollerine gidiyor. Çok sağlıklı.
Evet.
Fakat bir dönem smear testini atlıyor.
Ne kadarlık bir dönem?
Yapmıyor.
Birkaç sene mi?
Birkaç sene yapmıyor. Ve aslında Bosna Hersek'e gidiyor bir dönem. Annem benim Boşnaktır. Babamla birlikte iş için Bosna Hersek'e gittiklerinde rutin kontrolünü yapmak üzere Bosna'da bir doktora gidiyor. Smear testi isteniyor. Ve smear testinin sonucunda bir sorun var gelin dediklerinde annem çok şaşırıyor. Ve rahim ağzı kanseri, serviks kanseri olduğunu öğreniyor.
Kaç yaşlarındaydı o zaman?
46 yaşındaydı. 46 yaşında 10 sene önce. Fakat ameliyatın Türkiye'ye gelip oldu. Konik ameliyat önerilmişti ama hani daha sağlam olması ve artık zaten iki kız çocuğu var. Tüm rahmi alındı annemin.
Sağlığı nasıl?
Sağlığı gayet iyi, çok şükür.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buradan selamlarımızı gönderelim bizi izliyorsa eğer.
Hem normal tıpla, evet izliyordur anneciğim. Hem normal tıp hem alternatif tıpla 4 yıl tedavi gördü. Fakat daha sonra işte meme kanseri oldu ama bununla bağlantılı olmadan iki tane aslında çok sık rastlanan kanser.
Kadınların çok sık karşılaştığı meme kanseriyle ilgili durum nasıl?
Aynen öyle ama çok şükür güzel.
O da aşıldı.
O da iyi, o da iyi. O da radyoterapi gördü.
Çok güzel. Demek ki doğru zamanlarda yakalandı ki.
Erken teşhis, çünkü ikisi de başlangıç seviyesindeydi. Erken teşhis çok önemli. Keşke smear testini bile daha önce yaptırsaydı 10 sene önce. O yüzden bana ve kardeşime tabii ki çok daha temkinli bu konuda sürekli kontrollerimizi yaptırmamız konusunda çok bizi öneriyor, sürekli hatırlatıyor.
Hı hı.
Ben de rutin kontrollerimi yaptırıyorum. Smear testi zaten doktor kontrolünde düzenli bir şekilde yapılıyor. Geçen senede işte rahim ağzı kanseri ile ilgili daha da bilgilendiğim için tabii hem annemden hem kamuoyundan koruyucu önlemini de aldım, aşı oldum ben.
Evet.
Ve bu kampanya
Tek bir dozda yapılan bir aşı mı o?
3 dozda yapılıyor. 6 ayı kapsayan 3 dozda yapılan bir aşı bu. Tabii bu virüs vücuda girmeden yapmak gerekiyor.
Yapmak lazım. Virüs varken yapılamıyor mu?
Yapılabilir.
Yapılabilir mi?
Yapılabilir.
Yapılabiliyormuş, evet. Ama hani en güzeli tabii virüs girmeden önlemini almak.
Evet.
Çok pahalı bir aşı mı?
Çok pahalı, görece bir kavram tabii.
Çok pahalı, göreceli bir kavram.
Pahalı, evet.
Çünkü şöyle, ben rahim ağzı kanserini geçirmiş kadınlarla konuştuğumda yani onun ameliyatını ve maddi manevi yükünü yıllarca tedavisini düşündüğünüz zaman bir şey değil. Ama tabii ki genel ekonomik seviyeyi düşündüğünüzde
Evet. Koruma oranları nasıl bu aşının? Ece, sana nasıl bilgiler verdiler? Ya da hocam siz ne dersiniz?
Şimdi rahim ağzı kanserini biliyorsunuz bir büyük oranda bir virüs yapıyor. HPV dediğimiz, human papilloma virüsü dediğimiz bir virüs yapıyor.
Evet.
Bu virüsün 100'den fazla tipi var ve rahim ağzı kanseri yapan iki tipi %70'ten sorumlu. Rahim ağzı kanseri aşısı da bu iki tipe karşı yapılmış bir aşı. Bu nedenle %70'in, yani rahim ağzı kanserinin %70'inden engelliyor.
Fena bir oran sayılmaz değil mi?
Evet, oldukça yüksek bir oran.
%70 yüksek sayılabilecek bir oran.
Biz de bu bilgileri vermek için dediğiniz gibi bir araya geldik.
Evet.
Sivil toplum olarak, dernek olarak, hocalarımız.
Kimler var aralarında bu bir araya gelenlerin? Görüntülerimiz de var. Arkadaşlarımız onları da bize göstersinler Ece anlatırken.
Evet, meslektaşım Elif Ergu var. Onun da ailesinde pek çok kanser vakası oldu.
Evet.
Onunkiler üzücü sonuçlandı. Aylin Kotil var, Sinem Güven var, Günseli Kato, Bahar Korçan, İdil Tarzi.
Hepsi bir şekilde kanser vakalarıyla karşılaşan ya da yakınları bu konuda bilinçli olan insanlar.
Yo, hayır, onlar desteklediler, onlar bilgilendiler. Elif'le ben daha çok yakınımızda yaşadık. Onlar hani kamuoyunun tanıdığı kişiler oldukları için bu konuda bilgilendiler.
Evet. Doğru.
Onlar da bilmiyordu bu bilgileri. Yani Türkiye'de düşünebiliyor musunuz? Ülkemizde günde 2 kadın serviks kanseri, yani rahim ağzı kanserinden ölüyor, hayatını kaybediyor.
Çok yüksek bir oran bu.
Yani kanser türünde meme kanserinden sonra ikinci en sık rastlanan kanser türü. Dolayısıyla Hayat Ağacı platformu dediğimiz, bu da çok şık bir şey oldu. Serviks kanserine geçit verme. Sevgili Günseli Kato bunu yarattı. Geçen hafta basın toplantısını yaptığımızda bunun çok büyüğü vardı. Bunları da bizlere hediye ettiler. Başından engelleyip serviks kanserine geçit vermemeyi, kadınların, sadece kadınların değil erkeklerin de aynı şekilde eşlerine, çocuklarını, kardeşlerini, arkadaşlarını bu konuda bilgilendirmelerini istiyoruz. Çünkü bu virüs kadına durduk yerde geçmiyor. Çok büyük oranda erkeklerden, partnerinden geçiyor. O nedenle erkeklerin de bilinçlenip genç yaşlarda, özellikle genç kadınlar, genç kızlarda hatta cinsel ilişkiye başlamadan bile bu aşı olunması gerekiyor.
Hı hı. Evet, bu çok önemli bir noktadan ben devam edeyim, hocaya sorayım. Mutlaka bir cinsel ilişki neticesinde mi bu virüs alınır?
%100 değil ama büyük oranda cinsel ilişkiyle bulaşan bir virüs.
Peki cinsel ilişki olmadığı zamanlarda bu böyle bir şey nereden gelir bu virüs örneğin?
Temasla, yani
Temas.
Öyle mi?
temasla da bulaşabilir.
Jenital bir temas.
Evet, genital temasla bulaşabilir ama bu daha az oranda, yani büyük oranda cinsel ilişkiyle bulaşan bir hastalık.
Evet. Peki burada partnerlerin, yani eşlerin ya da birbirleriyle arkadaşlık ilişkileri sürdüren insanların nelere dikkat etmeleri lazım? Korunma yöntemleri neler olmalıdır? Orada satır başlarıyla paylaşır mısınız hocam bizim?
Yani öncelikle belki virüsün bulaşmasıyla ilişkili bir takım şeyler söylenebilir.
Yani temel faktör bir erkekten bir kadına mı genellikle o şekilde mi hareket ediyor?
Çok eşlilik, evet, hayır, cinsel ilişkiyle bulaştığı için virüs, çok eşlilik önemli bir risk faktörü serviks kanseri için. Çok partnerli yaşam önemli bir risk faktörü.
Evet.
Bunun yanında erken yaşta cinsel ilişkiye başlama önemli bir risk faktörü. Yine çok doğum yapmış olma önemli bir risk faktörü.
Tabii burada virüsle bulaştığı için hastalık büyük oranda virüs cinsel ilişkiyle geçtiği için belki koruma anlamında şunların da vurgulanması gerekiyor.
Evet.
Bu tip ilişkilerde mutlaka bariyer yöntemler dediğimiz ki kondom bunlardan en önemlisidir. Kondomun kullanılması gerekir. Prezervatifin kullanılması gerekir.
Geçenlerde bir yazı okudum hocam bir yerde. Kondom bile çok etkili olamıyor bu virüsün yayılmasında diye bir şey okudum. Bu nedir bilimsel temeli bunun?
Evet, çok doğru söylediniz. Kondom da %100 korumuyor ama büyük oranda koruyor. Mutlaka bu tip ilişkilerde kondom kullanılması gerekir.
Bizim kampanyamızda bir hocamız var. Profesör bir kadın, rahim ağzı kanseri.
Evet.
Güzin Hoca, aynı zamanda Nilüfer Hanım da rahim ağzı kanserine yakalanıp atlattılar. Mesela Güzin Hanım evli, tek eşli, hani üniversiteden beri eşi.
Jinekolog mu üstelik?
Evet, üstelik.
Çok enteresan.
O da mesela biz de sorduğumuz
Bu konuda en bilinçli insanlar yani.
Dermatolog.
en bilinçli dermatolog ama
Dermatolog.
Dermatolog.
diyor ki sonuçta bir tırnak altından bile bana geçmiş olabilir diyor. Hani eşimden de geçmiş olabilir, tırnak altından kontrol ettiğim bir hastadan da geçmiş olabilir. Yani cinsel temas, çünkü küçük yaşlarda bu aşı olduğu için
Şimdi tırnak altı deyince bir parantez açıp sorayım. Yani insanların aklına bir manikür pedikür de gelebilir ama öyle değil, değil mi?
Değil, hayır.
Ancak genital organla bir temas
Evet, genital temas gerekiyor.
varsa tabii
söz konusuysa
Evet, evet.
cinsel temas diye bizi de
olabiliyor bu, değil mi? Cinsel temas.
Evet, evet.
bilgilendirmişlerdi
Cinsel
Yani bu
kampanyada.
temas.
HIV virüsünde, yani AIDS'e yol açan virüste olduğu gibi örneğin herhangi bir diş operasyonunda ya da bir başka bir yerde böyle bir virüs geçmiyor, değil mi?
Yok. Hayır. Geçmiyor, hayır. Geçmiyor.
Biraz cinsel sağlığı ilgilendiren bir konu
Evet.
Evet.
aslında bu. O yüzden de Türk toplumu bu konuda daha tabulu yaklaşıyor. Gelişmiş ülkelerde bu konuda bilinç çok daha fazla.
Pek eğitim de yok galiba bu konuda, değil mi? Ya var mı?
Evet.
Okullarda eğitim son durumda nedir hocam?
Çok iyi bilmiyorum ama yani sağlıkla ilgili eğitim verilmiyor bildiğim kadarıyla.
Yani ilk ve orta öğrenim okullarında bu tip konular biraz tabu olduğu için pek
Tabii tabu olduğu için
Evet.
konuşulmaz diye biliyorum ben, değil mi?
konuşulmuyor.
Ayıp derler falan.
Evet.
Tabii zaten serviks kanserinin ismi bile pek aşina olmadığımız, günlük hayatta kullanmadığımız bir kelime ama hayatımızın çok içinde olan bir kanser hastalık türü.
Halbuki pek duyulmayan bir şey, evet.
Bilinçlendirme, hani hep diyoruz eğitim çok önemli ama annelerle başlayacak. Bu anne babalar, karı kocalar çocuklarını eğitecek. Bunu bir tabu olarak görmeyecek. Sonuçta bu sağlık insan hayatını ilgilendiren bir konu.
Doğru.
Gelişmiş ülkeler mesela Amerika'da rutin kontrol, rutin aşılar içine girmiş bir aşı bu. Hani belli ülkeler bu konuda adımlarını attı. Geleceğini, gelecekteki yeni neslini korumak üzerine.
Evet.
Komşumuz Yunanistan'da bile bu sene içinde başlıyor.
Çok önemli.
Bizde tabii biraz kültürle de ilgili.
Peki bu aşı kolay yapılabilen, ya mutlaka jinekologların yapması gereken bir aşı mıdır?
Hayır,
Yoksa eczaneye gidip yani yaptırılabilecek bir şey mi bu?
bu aşı sağlık personeli tarafından uygulanabilecek bir aşı. Diğer aşılardan uygulama açısından pek bir farkı yok.
Yani bir grip aşısı kadar
Evet, basit koldan.
Evet, koldan olunuyor.
koldan mı oluyor?
Hemşire yaptı bana da ama jinekoloğumun muayenehanesinde yapıldı.
Tabii tabii.
Evet.
Evet, peki bu platform çerçevesinde Ece, önümüzdeki günlerde başka faaliyetler, yani yıl boyuna yayılan şeyler olacak mı?
Şimdi biz öncelikle kamuoyuna bunu başlattığımızı bildirdik. Hayat Ağacı Serviks Kanserine Geçit Verme platformunda bir araya geldik. İşte benim gibi diğer arkadaşlar da gerek gazetelere, dergilere, televizyonlara çıkıp bu konuda öncelikle toplumu bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu bir süre devam edecek. Bunun dışında tabii dernekler bu konuda illeri gezerek bilgilendirme yapacak. Orada o noktada biz yokuz. Sanırım artarak gidecektir ama ilk etapta tabii ki bu kanserle ilgili elimizden geldiğince kamuoyu aracılığıyla halkımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Yaygınlığı nasıl? Örneğin bölgesel ve coğrafi alanda baktığınızda daha çok kırsal kesimde mi karşılaşıyorsunuz? Büyük şehirlerde mi? Böyle bir araştırma var mı Türkiye'de?
Türkiye'de böyle bir epidemiyoloji çalışma yok ama dünyaya baktığımızda özellikle az gelişmiş ülkelerde oran çok daha yüksek, serviks kanseri oranı, evet.
Az gelişmiş ülkelerde tabii, yani tıbbi denetimlerin de çok az olmasından kaynaklanan, değil mi?
Kontrollerin yapılamaması.
Yaş aralıkları konusunda bir araştırma var mı Türkiye'de? Hangi yaş grubunda daha çok karşılaşılıyor serviks kanseri?
Şimdi aslında bu soruyu sorduğunuz iyi oldu. Serviks kanseri genellikle diğer jinekolojik kanserlere göre daha genç yaşta karşılaştığımız bir kanser türü. 40-50 yaş arası karşılaşılan bir kanser türü. Bu anlamda da kadının daha verimli olduğu, çalıştığı bir dönemi kapsadığı için önemli. Oysa diğer kanserler, yumurtalık kanseri, rahim kanseri daha geç yaşlarda karşılaşıyoruz. Yine bir avantajımız var rahim ağzı kanseri ile ilişkili. Rahim ağzı kanseri bir anda ortaya çıkan bir kanser değil. Ve başlangıcıyla kanserin ortaya çıkışı arasında yaklaşık 10-15 yıl gibi bir süre var.
Çok ciddi bir zaman.
Evet, bu normalden sapma herhangi bir dönemde hekim tarafından yakalanabilir ama hastanın mutlaka jinekolojik muayene olması gerekiyor.
10-15 yıl.
Yine rahim ağzı kanseri ile ilişkili bir avantajımız da şu. Örneğin yumurtalık kanserine ulaşamıyoruz karın içerisinde. Oysa rahim ağzı kanseri jinekolojik muayenede ulaşılan bir yer.
Evet.
Oradan bir süprüntü aldığımızda onu patolog değerlendirdiğinde çok basit bir tetkik, yani muayenenin bir parçası pap smear dediğimiz tetkikle normalden sapmayı yakalamamız mümkün.
Hangi yaş grubunda aşılar yapılabiliyor diye bir soru geldi izleyicilerimizden. Hangi yaş grubunda?
Aşı 9 ile 26 yaş arası ya da 10 ile 25 yaş arasında şu an uygulanıyor dünyada.
10 yaşındaki bir çocuk, genç kız bile bir aşı olabilir yani.
Evet.
Ve belli bir koruma sağlar diyorsunuz.
Uygulaması da şöyle, önce uygulanıyor bir doz, sonra bir ya da 2 ay sonra bir doz daha uygulanıyor.
Sonra 6 ay sonra, yani ilk dozdan 6 ay sonra da 3. doz uygulanıyor.
Şimdi yani ülkemizdeki teorik olarak insanların yarısını kadınlar oluşturuyor ve çok ciddi bir riskle karşı karşıya olduklarını siz söylediniz.
Evet.
Günde 2 kişi hayatını kaybediyor.
Evet.
Siz anne babalara, genç kızlara, kız çocuğu olanlara bu aşıyı yaptırmalarını, hemen yaptırmalarını önerir misiniz? Olası bir problemle ileride karşılaşmasınlar diye. Yani mesela gidip hafta başında hemen yaptırsınlar mı böyle bir aşıyı, ne dersiniz? Bir uzman gözüyle baktığınızda.
Yani Amerika'daki uygulama şöyle, 11-12 yaş için öneriliyor. 11-12 yaşında aşılama öneriliyor. Benim de kızım var, 8 yaşında. Yani 10-11 yaşına geldiğinde evet düşünüyorum aşı yaptıracağım.
Düşünüyor musunuz yaptırmayı? Evet.
Aslında bunu yani hani grip aşısı veya işte çocukların aşıları bilmiyorum, rutin aşılar, su çiçeği mi kızamık, yani bir sürü aşı vardır.
O paketin içine katılabiliyor mu?
Bazı o paketin içine bazı ülkeler Amerika, Avustralya'da
Öyle mi?
Tabii.
girmiş.
Gelişmiş ülkelerde bir sağlık uygulamalarının bir parçası.
Evet.
Ama bizim ülkemizde henüz devletin uyguladığı bir aşı değil. Ancak bireyler şey yapabiliyor, alabiliyor.
Ama Sağlık Bakanlığı'nın sonuçta onayıyla değil mi?
Evet.
Bu aşılar başka türlü zaten satılamaz, yapılamaz.
Tabii Sağlık Bakanlığı onayıyla ülkemizde de uygulanıyor bir yıldır.
Evet. Tekrar bu konuya döneceğim ama Ece biraz senin gazetecilik, televizyonculuk çalışmalarından da bahsedelim. Çünkü sen birçok sosyal sorumluluk projesine de katılıyorsun, destek oluyorsun.
Evet, doğru.
Neler yapıyorsun şimdi bir hatırlatır mısın? Gazete var, televizyon var.
Gazete var, televizyon var. Yeni roman olacak çok yakında inşallah.
Ne zaman planlıyorsun çıkarmayı?
Mart ayı gibi inşallah. Ben teslim ettim kitabı, editörümde artık top.
O tamam, bitti demektir o.
Bitti, benim açımdan bitti. Mart ayı gibi.
Ne kadar çalıştın üzerinde?
Aslında son 3 senenin gözlemi var. Türkiye'yi izledim. Bugünün Türkiye'sini anlatan bir roman. Ama hani yazma bölümü 5-6 ay diyebilirim. Çok eve kapandım ciddi anlamda. Gece gündüz yazıp bitirdim.
Böyle küçük bir ipucu verirsen konu, hikaye
Çok vermek istemiyorum ama şöyle söyleyeyim.
bir.
Günümüzün Türkiye'sinde geçen bir 6 ayı kapsıyor.
Hı hı.
Modern ve muhafazakar yaşamlar diyeyim. Bugünün Türkiye'sini anlatın.
Tabii biraz da popüler bir konu aslında bu muhafazakarlık tartışmalarının da yoğunlaştığı bir dönem.
Popüler bir konu. Aynen içinde, evet, içinde sadece tartışmadan dolayı değil, hepimizin yaşadığı şeyler. Yani tartışıyoruz, sadece medyada tartışılmıyor bu. Günlük hayatta bir çay sohbetinde de tartışılıyor. Ben de tartıştım, benim de çevremde tartışılıyor, konuşuluyor.
Evet.
Dolayısıyla biraz onları irdelediğim ama roman, yani kurgu bir hikaye üzerine yapılmış, bugünün Türkiye'sini anlatan bir kitap. Onun üzerinde çalışıyorum ama gazetedeki köşe yazılarım devam ediyor haftada 2 gün. Bir ekonomi programı sunuyorum, o haftada bir devam ediyor. Hani bende proje bitmiyor aslında ve
Yeni televizyon projesi var mı? Projeleri var mı?
bir senedir ATV'de Ekopazar'ı sunuyorum ama onun dışında gelen teklifler var şu anda. İnşallah olmasını istiyorum.
Bant mı yapıyorsun genellikle burada?
Bant yapıyorum işte, onu seveyim. Ben işte böyle konuşmak istiyorum.
Canlı canlı yapmak istiyorsun değil mi?
Benim soru sormam gibi, ben meraklı bir tipim.
Evet.
Soru sormayı seviyorum. Alıp aynen böyle <laughs> karşıma alıp sorular sormayı seviyorum.
Aynen.
Onlarla ilgili geçen sene Türk Eğitim Vakfı için bir kravat projesi yapmıştım. Eğitim, sağlık bu gibi konularda ülkemde faydalı şeyler yapmak elimden geldiğince. Çünkü bir görevim var. Herkesi dünyaya bir sebep için geldiğine inanıyorum ben herkesin. Ben de bir şekilde bir şeyler öğret. Küçükken öğretmen olmak isterdim, olamadım. Hani gazeteci olarak veya böyle bir sima olarak topluma güzel mesajlar vermeye çalışıyorum.
Çok da güzel yapıyorsun bence bunu.
Teşekkür ederim.
Tekrar programımızın artık son dakikalarında bu konuyla ilgili uyarıları, hatırlatmaları yapalım izleyicilerimize. Önemli bir sağlık konusu çünkü. Hocam tekrar sizden devam edelim. Türkiye Jinekoloji ve Obstetrik Derneği'nin yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet.
Bu derneğin temel amacı, hedefi ne ve kaç üyeniz var aşağı yukarı Türkiye çapında?
Bizim şu an Türkiye'deki kadın doğum hekimlerinin yaklaşık 3'te 2'si üyemiz. 3000 civarında üyemiz var. 3000'den fazla, 3500 civarında. Derneğin bu konuyla ilgili çalışmaları bütün bölgelerde, iller düzeyinde halkı bilinçlendirme toplantısı yapacağız. Rahim ağzı kanseriyle ilişkili olarak. Benim son olarak belki kadınlara şunu söyleyebiliriz. Her kadın mutlaka jinekolojik muayene olmalı yılda bir kez.
Hiç gitmeyenler var değil mi? Türkiye'de çok yaygın değil mi?
Maalesef var.
Hiç uğramayan yani böyle jinekoloğa doğum haricinde.
Uğramayanlar var. Evet. Yılda bir kez jinekolojik muayene olmalı ve bu muayene sırasında da rahim ağzından örnekleme yapılmalı. Pap smear dediğimiz örnekleme. Yine rahim ultrasonla değerlendirilmeli. Bu şekilde rahim ağzı kanserinin önlenmesi mümkün ve eğer ekonomik durumlarda müsaitse rahim ağzı kanseriyle ilgili aşıyı da yapılmasını öneririm.
Çok kabaca bir genel bir şey, rakamsal bir şey söyleyebilir misiniz? Ne kadar böyle bir aşı? Değişebilir farklı yerlerde ama bir fikrimiz olsun diye soruyorum.
Toplam 3 doz sanıyorum 700 YTL civarında diye
Evet.
1000 YTL'nin biraz altında.
biliyorum ben.
1000 TL artık.
Bir doz 240 YTL civarı zaten.
Öyle mi?
O civarda, evet.
Çok fark etmiyor. Eczaneden alınan bir aşı zaten.
Evet.
Peki orta yaş ve üzeri kadınlarda çok karşılaşılan şeylerden biri de rahim ve yumurtalık ve veya yumurtalıkların alınması.
Evet.
Çok yaygın. Yani her yerde duyuyoruz bunu. Bu hangi durumda söz konusu oluyor? Niye bu operasyona gerek duyuluyor?
Rahim ve yumurtalıkların alınmasına mı?
Evet.
Ya, rahimle ilgili daha çok kadınlarda miyom dediğimiz rahimden kaynaklanan bir iyi huylu tümör var. Bunu 5 kadından, 4-5 kadından birinde görebiliyoruz. Bununla ilgili evet, bu bulgu verdiğinde genelde rahim ameliyatı olunuyor.
Çok yaygın bu da değil mi? Nedir bulgusu? Hem bunun bulgusunu sorayım. Hangi durumlarda insanlar şüphelenmeliler? Hem de rahim ağzı kanseri ne olabilir işareti mesela? Şunlar şunlar olursa bunun işareti olabilir der misiniz bana?
Evet.
Bir iki örnek verebilir misiniz?
Evet. Evet. Rahim ağzı kanseri bulguları vajinal akıntı olabilir. Hafif kanamalı olabilir vajinal akıntı. Yine ilişki sırasında ağrı olabilir. İlişkiden sonra kanama olabilir.
Evet.
Bunlar rahim ağzı kanserinin bulguları.
Olabilir bunlar.
Bunun dışında yine vajinal akıntı virüs nedeniyle olabilir. Virütik enfeksiyon nedeniyle olabilir. Vajinal akıntısı varsa da yine bir hekime başvurmalı kişiler.
Miyomlar konusunda bir şey var mı?
Miyomla ilişkili de miyomun bulgusu Yine anormal kanama, adet kanamalarının fazla olması, ara kanaması olmaması ama adet kanamalarının fazla olması, pıhtılı olması, bunun dışında ara kanamalar olması, büyümesine bağlı, rahmi büyütmesine bağlı etraftaki organlara bası yapıp onlarla ilişkili bulgular ortaya çıkarması, miyom belirtileri, sık idrar yapma, idrar yapamama, kabızlık olabilir.
İpucu var mı? Evet. Bunlar miyom belirtileri olabilir diyorsunuz. Evet.
Yine pelviste, karın alt bölgesinde bir ağrı olabilir. Bir top varmış gibi basınç hissi olabilir. Bunlar da miyomun bulguları.
Ama miyomla mücadele etmenin tek yolu tabii rahim ve yumurtalıktan alınması değil kuşkusuz.
Değil.
Başka operasyonlar veya ilaç tedavileri mümkün mü?
Tabii ki tek başına miyom da alınabilir rahim bırakılarak. Tabii ilaçla küçültmek mümkün değil ama eğer büyükse miyom tek başına miyom alınabilir cerrahi yöntemlerle, kapalı ameliyatlarla, laparoskopik yöntemlerle alınabilir.
Cerrahi. Başarı şansları yüksek mi bu operasyonlarda?
Çok yüksek, %100 yani miyomla ilişkili operasyonlarda %100 başarı.
%100. Son söz Ece'de ne söylemek istersin?
Evet, bunları dinleyince dediğiniz gibi rutin kontrol çok önemli. Yani bunu biraz kişiye düşüyor burada görev ilk başta. Doktordan tedavi edenden önce o hastalığın ortaya çıkmasında kişinin sorumluluğu çok önemli. Zamanlaması, erken teşhis çok çok önemli.
6 ayda bir mi diyorsunuz kontrol için Ece?
Yani en az yılda bir kez aslında 6 ay ama yılda en
Yılda bir
Yılda bir kere de uygundur yani.
az Türkiye gibi ülkelerde yılda bir kez.
Türkiye gibi.
Türkiye'de eşlerini pek doktora göndermek istemeyen insanlar da var. Onu da kuşkusuz biliyoruz. Türlü nedenlerle işte özellikle jinekolojik muayene söz konusu olduğu zaman aman ama öyle ama böyle bir şekilde insanlar bir doktora görünmeliler. Bu insan hayatıyla ilgili bir şey.
Aslında doktor olarak görünüyor. Çünkü doktorlar da bizim için hani akciğer, karaciğer neyse bu alt bölgede yani sonuçta bir organ.
Evet. Kuşkusuz. İnsan hayatının, organlarının ve çok hayati şeyler ki verdiğiniz istatistiki bilgiler ne kadar vahim olduğunu gösteriyor.
Evet.
Ece Vahapoğlu, çok teşekkür ederim. Bu projedeki katkılarını da önemli, değerli.
Ben teşekkür ederim.
Seninle birlikte diğer arkadaşlarımızı da tebrik ederim. Hocam size de teşekkür ederim. Bu önemli konuyu izleyicilerimize paylaştık.
Ben teşekkür ederim.
Çok da soru geldi bu konuyla ilgili. Yine bununla ilgili bu programdan bir özet bilgi de paylaştı. Son bir şey mi söylemek istiyorsunuz?
Evet, bir cümleyle ben hem Ece Hanım'a hem de bu kampanyaya verdikleri destek için gazeteci, yazar, sanatçı, bütün emeği geçenlere ve GlaxoSmithKline'a teşekkür ediyorum.
Evet. Efendim yarın doğrudan bu konuyla ilgili değil ama elimdeki kitabı göstereyim, ilişkili olabilir. Yani insan sağlığı sonucu itibariyle farklı bir boyutla yaklaşan Özer Çiller. Uzun bir aradan sonra ilk defa televizyonda olacak. Stüdyomuzda. Yarın bu programı, bu bölümü mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Doğan Kitap'tan da yeni bir kitabı çıktı. Sırrın Sırrı adını taşıyor. Yarın ikinci bölümde stüdyomuzda olacak. Yarın ayrıca Hüsnü Mahalli burada. Gazeteci, Akşam Gazetesi yazarı, hem Ergenekon'u, Ergenekon'dan tutun da Gazze'ye kadar ki geride bıraktığımız hafta 24 ekranlarından da izlediğiniz gazetelerden de aktardık size. En çok konuştuğumuz konular neredeyse her saat başı bir gelişme yaşandı. Ergenekon konusunda Ankara'da ve Türkiye'nin diğer noktalarında her dakika bir silah bulundu, bir bomba bulundu. Bütün bunları bir değerlendirelim, konuşalım. Uluslararası bir bağlantısı var mı? Öyle iddialar vardı. Gazze'deki olay Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Türkiye'nin ortaya koyduğu bir politik duruş var. Bütün bunları yarın ilk bölümde değerlendireceğiz. Ayrıca Türkiye televizyonlarında ilk defa Mercedes'in yeni E serisinin görüntüleri yayınlanacak. Ve benim Amerika Birleşik Devletleri'nde Mercedes'in Dünya Başkanı Doktor Dieter Zetsche ile yaptığım, İstanbul doğumlu Zetsche ile yaptığım bir kısa sohbeti de yarınki programımızda bulabilirsiniz. Yarına kadar bütün izleyicilerimize iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın efendim.